Hayatım, müziği açar mısın?
Tabii hayatım, açıyorum.
Seni hissetmek dünyanın en güzel duygusu.
Aşk da bu değil mi zaten? Hissetmek.
Biliyor musun? Senden öncesi hiç yokmuş gibi.
Benim için de senden sonrası hiç olmayacak.
Sana bir şey itiraf edebilir miyim?
Tabii.
Seni başkalarıyla paylaşıyor olabilme düşüncesi bazen çok ağır geliyor.
Biliyorsun ki bunun böyle olması gerekiyor.
Biliyorum. Neyse, şu an yanımdasın. Ve hep yanımda olmaya devam edeceksin. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Hayatım, bu arada müziği değiştirebilir misin?
Hangi şarkıyı istersin?
Bizim şarkımızı çalabilirsin.
Oldu bile.
Teşekkürler hayatım.